Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar genel enerjilerinize bakacağız. Anlatayım kısaca. Herkes dinlesin. Bunu her videonun başına koyayım istiyorum. Şimdi önce renklerinize bakacağım. İçimden ne kadar geliyorsa o kadar seçeceğim. Şöyle bir anlamlarına bakacağız. İlk açılışta şöyle renklerinize bakacağım ve genel enerjinize bakacağım. Bir tane de bu kartlardan seçeceğim. Doğa enerjinize bakacağım daha doğrusu. Kartı anlattığı kadarıyla. Rumi destesiyle genel olarak kuantum kehaneti destesiyle beraber, yani bu ben buna ne diyordum? Mavi ışık destesiyle beraber eş zamanlı olarak bakım gerçekleştireceğim. Sonra da şöyle hemen onları da göstereyim. Sonra da arkadaşlar pusula kartlarımızla ve mandala kartlarımızla şey yapacağım. Gelmekte olan enerjilerinize bakacağım ve bu da zaten size yönelim verecek, yani ne yapmanız gerektiği hususunda bilgi verecek. Son olarak da melek kartlarından mesajınızı okuyup bitireceğiz arkadaşlar. Evet, genel bir açılım olacak. Aşk, kariyer vesaire değil. Genel olarak hayatınızda, sosyal hayatınızda. Hani şöyle düşünün, haftalık yorum gibi düşünün arkadaşlar. Andaki enerjilerinize bakacağız. Zaman karması içerisindeki enerjilerinize bakacağız. Başlamadan önce niyete dahil olabilmek için kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Maddi manevi her türlü destek de bulunabilirsiniz. Katıl butonunu da etkinleştirdim. Aylık belli bir ücret vererek abone de olabilirsiniz kanala. Onun dışında aşağıdaki linklerden Instagram'a ve benim Shopier adresime ulaşabilirsiniz. Orada da özel tasarım takılar, işte kullanmadığım tarot kartları vesaire. Oradan her şeye ulaşabilirsiniz satın almak isterseniz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Selam arkadaşlar, ben geldim. Sabahın köründeyiz. Evet. <laughs> Bugün sabah <laughs> sabah yapasım geldi. Sonuçta yani bir aralıklı oruç deniyorum da arkadaşlar. Yani yapacak daha iyi bir şey bulamadım <laughs> açıkçası. O yüzden işlerim de var biliyorsunuz, siz bekliyorsunuz. Yaylarla devam etmek istedim. Hemen renginize bakarak başlıyoruz yaylar. Enerjiler taze taze. Bu arada en taze enerji yaya çıkacak. Onu da söylemeliyim yani. Şu anda.
İnsanlar ne garip ya. Ajan gibi dışarıda dolaşıyorlar. Aa, çok güzel. Gökkuşağı, yağmur da yağıyor. İnşallah çıkar gerçekten de. Karpuz rengimiz var. Yay burçları. Sizin için gökkuşağı var. Harika. Bakın ne diyor. Doğanızın ruhuyla tanışın diyor. İletişim kurun diyor. Kendi doğanızın ruhuyla. Burada da turkuaz çıktı. Çok güzel renkler gerçekten de. Hemen başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizde de bir uyanış gözlemliyorum. Nereden itibaren bir uyanış? Gerek kök çakra, yani bütün çakraları içe alabilirsiniz. Fakat en çok kök çakra konusuna dikkat edin. Ve kalp çakra. Bakın karpuz, o karpuzun yeşili ve içindeki kırmızılık kök çakra ve kalp çakra. Yine turkuazdaki yeşildir, kalp çakraya vurgu var. Bu arada sesim geliyor herhalde. Ve gökkuşağı. Gökkuşağı zaten bütün çakra renklerini içine alıyor biliyorsunuz ki. Bütün çakralarınızı şöyle güzel bir olumlama yapın, çalışın. Bu sizin yenilenmenizi sağlayacak. Onun dışında genel olarak bir çakrasal tıkanıklığınız gidecek olabilir, giderilecek olabilir. Bir şekilde bir şey yaşarsınız ve değişirsiniz ya arkadaşlar. İşte öyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Sonra şunu söyleyebilirim. Parmaklarım da dolma dolma şiş, sabahın körü ya. Neyse. Takasım geldi. <laughs> Onun dışında ne diyordum? Evet. Kalp çakra renginiz, bütün çakralarınız bir uyanışta olabilir. Yine çakra açma çalışmaları yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ya açmanız gerekiyor ya da açılacak. Şimdi burada tarotunuza baktığımızda göreceğiz zaten arkadaşlar. Yani ne yapmanız gerektiğini daha iyi anlayacaksınız. Hemen bir su alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Hemen mesajlarını okuyorum. Diyor ki içindeki çocukla eğlen. İçindeki çocukla eğlen diyor karpuzda. Karpuz renginde böyle bir mesaj var. İçindeki çocukla eğlen. Yani size bu içinizdeki çocuk mevzusu çok ortaya çıkıyor. Yani benim her bakımlarımda özellikle yay burcunda bu içteki çocuk meselesine çok vurgu var. Yani ihmal mi ediyorsunuz, umursamıyor musunuz, inanmıyor musunuz böyle şeyleri bilmiyorum ama ben bir mesajcı olarak burada size ileteyim de siz artık gerekeni kendiniz takdir edersiniz. İçindeki çocukla eğlen diyor. Yani benim tavsiyem içindeki çocuğun istediklerinizi yapmanız, istediğini yapmanız. Bu doğrultuda biraz aksiyona geçmeniz. Rainbow'da yani gökkuşağında diyor ki Diyor ki doğanın içinde, yani bu doğa kendi doğanda olabilir, genel bir doğa da olabilir. Zaten biz doğanın bir parçasıyız, öyle düşünün. Doğanın içerisinde, yeryüzünde ya da gökyüzünde, her neyseniz tam ortasında da olabilirsiniz. Size kalmış. Kendi ruhunla iletişime geç diyor. Yani topraklanmak olabilir, suya girmek olabilir, işte doğayla iç içe yaşamak olabilir, kısa bir tatil olabilir. Artık nasıl isterseniz arkadaşlar. Yine aynı şekilde kendi iç doğanızla ilgili olabilir. Yani bir takım bastırdığınız durumlar. Yine burada gökkuşağı tabii artık birçok temsil ettiği şey var. Siz kendince yorumlarsınız. Yani kendi içinizde bastırdığınız hususlar konusunda da belki de aksiyona geçme zamanınız gelmiştir. İlla bastırdığınız değil, yani kontrol altına almaya çalıştığınız, hani görmezden geldiğiniz, bir nevi o da bastırma oluyor gerçi. Turkuaz, awaken your empathy dedi. Yani empatini uyandır, güçlendir, farkındalığını geliştir. Empati duygusunun çok bencilce tavırlar içerisinde olabiliyorsunuz bazen. Bencilce tavırlar içerisinde olabilirsiniz bazen. Yani ateş grubu olarak tabii aksiyon insanı olduğunuz için işte burnunuzun dikine gittiğiniz çok oluyordur. Burada diyor ki empati duygunu geliştir. Yani karşı taraf ne düşünür diye arada bir de düşün diyor yani. Evet, böyle güzel mesajlar çıktı size. Harika, renklerinizi tekrardan gösteriyorum. Bu renkleri makyajınızda, aksesuarlarınızda, giyiminizde özellikle üstünüze taşımanızı ben tavsiye ederim. Aynı şekilde ev dekor olarak da ya da bu tarz renkteki taşlardan, doğal taşlardan vesaire yararlanabilirsiniz. Doğa enerjinize bakacağım. Umarım girişi dinlemişsinizdir. Zaten çok uzun değil. Şöyle genel akış hakkında bilgi sahibi olursunuz. Gelmek isteyen var mı? Evet, demek ki çakra açma çalışmaları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buz altında çıktı. Büyük bir kontrol hissiyatı içerisindesiniz. Böyle buzlaşmış gibisiniz adeta. Şöyle göstereyim, kalkıp da çekiyor mu diye bir yandan da kontrol edeyim. Bakın su altında kalmışsınız. Yani ne oldu bilmiyorum. Duygularınız donmuş gibi. Hislerinize ulaşamıyorsunuz. İçinizdeki çocuk isyan ediyor. Beni duy, beni duy diye çığlık atıyor adeta. Dur bakalım, daha gerçi şeyi açmadık ama şu anda böyle bir enerjide olmanız bana çok şey gelmedi. İyi bir durum gibi gelmedi. Onu söyleyebilirim. Donuk. Donuk.
Neden böyle? Bakacağız. Yalnız bu enerji tabii soğuk. Üşüdüm yani. Gerçekten üşüdüm şu anda. Böyle soğuk şey, kırık dökük ve görece tehlikeli. Hani yani size yaklaşan şu aralar yanabilir diye düşünebiliriz. Bir kırıklık yaşıyorsunuz. Bir üzüntünüz var. Ne oldu bilmiyorum ama bir enerjilerinizde bir donukluk var. Yani enerji bakacağız. Nerede bizim kartımız? Mavi ışık kartım nerede benim? Şunu da takayım da. Hiç olmadı ya. Neyse. Bu niye burada? Evet arkadaşlar. Şuradan alıyorum kartlarınızı, merak etmeyin. Yay burçlarına bakıyoruz. Öncelikle mavi ışık kartlarından enerjilerini okuyacağız. Mesajlarına bakacağız. Enerji mesajlarına çıkacak. Enerji işaretlerine bakacağız. Yay burçlarının enerjileri çıksın. Anın enerjisinde tabii ki de. Bakın çıkmıyor da, hani atmıyor da kendini. Şey var böyle, baskılama. Baskılama var. Çakralarınız tıkanıyor arkadaşlar. Lütfen yani böyle davranmayın. Ha, dönüşüm enerjilerindeymişsiniz ondan galiba. Bakın şifalanma döneminde olabilirsiniz. O yüzden zaten duygularınız donmuş gibi olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bunu buradan görüyoruz. Devam ediyoruz. Girişimler, bir takım girişimler içerisindesiniz demek ki. İyimserlik harika. Bakın dönüşüm enerjilerinde iyimserlik duygunuzu korumanız çok önemli. Enerjilerinizi korumanız çok önemli. Eğlence, şifalandırıcı ışık. Ha, iyi. İyi ya. Niye buzdağı gibisiniz peki? Çünkü dönüşüm enerjileri var. Şimdi tarot daha iyi anlatacak bize. Yay burcu için niyet ediyoruz. Tarot, Rumi Tarot bize bu bakımda destek olsun istiyoruz. Hadi bakalım. Biraz karışmak istiyorum. Çünkü ilk defa dokunuyorum aradan sonra. Bakın blokajlı. Attı. Dedi ki sen ne blokajından söz ediyorsun? Bir dakika dedi şimdi. Bir dakika geliyorum dedi. Attı iki tane. Evet işte. <laughs> Neyse. İki tane daha attı. Bunları da sırayla. Bunun üstüne düştüğü için alıyorum. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Bol bol dörtlü çıktı. Bu neymiş? Şunu da açalım. Arkadaşlar majörünüz çıkmadı henüz. Dörtlüler, dokuzlular havalarda uçuşuyordu. İşte çıktı.
Buzdağının sebebi çıktı ortaya. Allah'a yönelmek için keder, tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Şimdi şu aşamada beni izleyen yaylar istemiyor ise, bakın istemiyor ise buradan ayrılabilir. Onu söylemek istiyorum. Sonra geldi moralim bozuldu falan filan demeyin bana. Aynı zamanda zaten ben moral bozup da ayrıl sizi buradan bırakan bir insan değilim ama olanı söyleyeceğim. Hani çünkü buzdağı da çıktı, belliydi zaten. Şimdi arkadaşlar tabii çok fena değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü bunlar burada majör arkana kartınız yok. Birincisi bu. Bu çok önemli bir şey. Majör arkana kartı yoksa demek ki bunlar gelip geçici durumlar. Çok takılmamak lazım. Değil mi arkadaşlar? Evet, böyle de bir gerçek var. Şimdi tabii içinizden gelmiyorsa lütfen arkadaşlar videoyu terk edelim. Hani istemiyorsanız, istiyorsanız buyurun, hoş geldiniz. Keyifle ve neşeyle diyelim. <laughs> Şimdi kadehlerin dokuzlusu büyük minnettarlık çıktı. Bilinç düzeyinde büyük bir minnettarlık var. Acaba şükür mü ediyorsunuz? Burada duygusal açıdan kadehlerin dokuzlusu bir dileğiniz gerçekleşecek gibi ya da gerçekleşmiş gibi tatmin olmuş hissediyorsunuz. Artık bu neyse, bu konu neyse. Sanki böyle iş güç konuları, sosyal hayat gibi diye düşünebiliriz. Sanki bana öyle gibi geldi. Girişimler, niyet. Niyetiniz yeni girişimler. Onu görüyorum burada. Kadehlerin sekizlisi var yalnız. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Şimdi buradaki mevzu sebebiyle bir isteksizlik var üzerinizde sanki. Her ne kadar yeni girişimler yapmak içerisinde ve hevesinde olsanız da belki de yapıyorsunuz bu girişimleri, fakat birazcık umutsuzlukla ve hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor olabilir arkadaşlar. Diyor ki mesajda. Bu arada şunun mesajını da okumak istiyorum kadehlerin dokuzusunda. Allah kalbimizde dilediğimizi size verecektir. Kalbinizde dilediğinizi size verecektir. Yeter ki dileyin arkadaşlar. Bakın tam zamanı, bir şeylerin olması için belki de. Olmamışsa henüz tam zamanı. Kadehlerin sekizlisi, ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı. Cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Sanki aşk konusunda arkadaşlar bu da. Çünkü burada da bir kadeh çıktı. Sanki buradaki kalp kırıklıklarını buraya geleceğim. Bu sonda çıktı her ne hikmetse. Buradaki, çünkü iyileşme sürecine girmişsiniz. Şu an bu orta hani ara dönem. Bu da birazcık daha Yaşanmış gibi geldi bana, bilmiyorum ama yani ya anın enerjisine bakıyoruz zaten, öyle düşünün. Hepsi aynı anda oluyor diye düşünebiliriz arkadaşlar. Olacak da olabilir. Yani şu zor dönemlerde. Dediğim gibi yeni girişimler peşindesiniz. Niyetiniz kesinlikle yeni girişimler. Çünkü burada şifalandırıcı ışığınız dolmuş arkadaşlar. Bakın şifalandırıcı ışığınız dolmuş ve bencil enerjilerdesiniz. Diyorsunuz ki dinarların dörtlüsüyle artık ben kendimle ilgileneceğim. Kimse kusura bakmasın. En önemli benim diyorsunuz. Bakın elinizde ışığınız, sizin ışığınız zaten. Bu şifalandırıcı ışık sizin içinizde parlamış. Şu durum sonrasında. Bu durumda da söyleyeyim arkadaşlar, ne bu? Altta eğlence çıkması ayrı bir mevzu. <laughs> Yani gerçekten aldı beni bir düşünce gerçekten. Derin derin bir düşünce aldı. Şimdi bu eğlence ne demek istiyor diye. Arkadaşlar siz eğleneyim derken kılıç üçlüsü pozisyonuna mı düştünüz anlamadım ama böyle bir durum var burada. Çünkü enerjiniz eğlence, hani bir eğlence yapayım derken sanki bir batağın içine düşmüşsünüz gibi. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Eğleneyim derken toksik bir ilişkinin içerisine düşmüş olabilirsiniz. Adamın ya da kadının evli olduğunu öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da bunu biliyordunuz, buna rağmen yaptınız bir şeyler. Yani sonrası hüsran. Ya da işte tam tersi bu durumlar tersi şekilde sizde gelişmiş olabilir. Nasıl yani? Bilmiyordunuz işte öyle oldu. Ya da işte siz evliydiniz. Anlatabiliyor muyum? Daha fazla detaya girmek istemiyorum. Hani bir tarz, bu tarz eğlence maksatlı, hatta böyle şifalanmak maksatlı bile olabilir. Bakın elinizdeki dinarları da koruyorsunuz. Biraz bencilce, hani gizli saklı tuttuğunuz bir şeyle, hareketle böyle bir işe girişmiş, sonrasında da hüsran yaşamış olabilirsiniz. Zaten o yüzden de duygular dolmuş kalmış orada. Öyle söyleyeyim, enerjiler dolmuş kalmış. Aslında donmuş kalmış derken şöyle ben de bir uyanmak için bir tütsü burnumdan geçireyim. Evet arkadaşlar. Sonra geldik kılıçların dörtlüsü pozisyonu. Bunlar yaşanmış sanki, böyle bir şeyler olmuş yakın zamanda ya da olacak işte, Allah bilir, bilmiyorum ben. Burada dönüşüm enerjisi başlamış, gelmiş size. Öyle görünüyor. Kılıçların dörtlüsü pozisyonunda yatar pozisyon vardır ya, altında bir tane kılıç, yanında da üç tane asılı olan. İşte o pozisyonda şifalanmak demektir. Yani savaş gazisi demektir adeta. Savaştan çıkmıştık. Zaten kılıçların üçlüsünün bir ileri versiyonu kılıçların dörtlüsüdür biliyorsunuz zaten. Sanki bir yenisi daha eklenmiş gibi dertlere. Hani dertler derya olmuş kader yolunda gibi. İlahi bütünlükte kaybolmak doğanın ruhundandır. İlahi bütünlükte, evet, ilahi bütünlükte bu aralar kayboluyorsunuz ya da öyle bir tercihiniz var. Bu birazcık kendi içinize dönme de olabilir. Kendi içinize dönüp şöyle bir dönüşüm enerjilerini geçiriyorsunuz arkadaşlar.
Yani diyorsunuz ki aslında benim niyetim sadece eğlenmekti, anlıyor musun dostum diyorsunuz sadece. Sadece eğlenmekti. Ben bunların başıma geleceğini nereden bilebilirdim ki gibi bir tavır içerisindesiniz. Ya da işte böyle bir şeyi nasıl bu kadar kötü hissedeceğimi nereden bilebilirdim ki sonrasında diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Belki de işte başkalarının hayatı da etkilenmiş olabilir bu durumdan. Sizin hayatınız da etkilenmiş olabilir. Evet, o da sizi tabii ister istemez dönüşüm enerjisine sokmuş. Burada bunu görüyoruz. Bakın. Evet. Altta yine de iyimserliğimi koruyacağım diyorsunuz. İyimserim ben, iyimser olacağım, iyimser olmaya devam edeceğim diyorsunuz. Çünkü ben mal varlığı ya da işte bir takım zenginlikleri olan bolluk bereket içerisinde belki yakışıklı, belki güzel bir kadınım ya da bir erkeğim diyorsunuz. Ben iyimserim bu konuda, dönüşümün iyimser bir şekilde sonuçlanacağına inancım tam diyorsunuz adeta. Evet, bu. <laughs> Bu kadar. <laughs> Güzel, iyimser enerjilerde olmanız harika. Her şeye rağmen. Fakat o buzdağı modundan çıkmaya bakın bence. Çok iyi bir şey değil o ya. Ya ben onu çok sevmem yani. Donmuş yani. Donmuş kalmış. Donmuş kalmış. Ama o zaten şeydir böyle. Buzdağının altına bakmak lazım derler ya, orada bir şifalanma durumu var. Böyle kendinizi iyileştirmeye çalışıyorsunuz. İyimser, iyimser enerjiler var. Bir takım hatta girişimlerde de bulunuyorsunuz ama biraz hüsranla sonuçlanıyor. Çünkü biraz acele ediyorsunuz sanki. Ya da başka biriyle birlikte olunca ya da başka birileriyle görüşünce sanki bana öyle bir intiba verdi orası. Böyle bir şeylerin kolayca düzeleceğini sanıyorsunuz sanki ama sonrası biraz hayal kırıklığı oluyor gibi söyleyebiliriz. Şimdi odaklanmanız gereken, dikkat etmeniz gereken, fokuslanmanız gereken, belki de yastık altı ettiğiniz, asimile bir şekilde var olmaya çalışan enerjilere bakacağız. Bu enerjiler sizin dikkat etmeniz gereken önemli enerjiler olacak. Benzer enerjiler de çıkabilir. Hiç görmediğimiz enerjiler de çıkabilir. Ne çıktı burada? Bakın diyor ki işte bir takım zorluklar en iyi öğrenme yöntemidir demiş burada. Kabullenme, espri, hayatı biraz espriyle yaklaşma. Yaklaşıyorsunuz, öyle yaklaşıyorsunuz zaten. Aşk konusunda bakın challenge'lar var. Worry, bakın sıkıntı var işte, sıkıntı hiç bu çıkmamıştı. Mesela size çıktı. Evet, böyle de enteresan bir durum var. Burada ne var? Oo, ölüm çıktı. Zaten dönüşüm kartı da çıkmıştı. O da ölüm kartıyla aynı. Onu söyleyeyim. Fakat bunun ben büyük ihtimalle işte dediğim gibi aşk ilişkisiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Bir dakika, kapıyı kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Pusula kartlarımızı da üstüne atalım. Şöyle bir yorumlayalım.
Dediğim gibi bunlar gündelik olaylar arkadaşlar. Çok takılmayalım. Gelip geçici. Majör arkana kartınız çıkmadı zaten. Kısa sürede atlatacak mısınız gibi görünüyor. Kartları böyle kendi kafama göre nasıl koymak istiyorsam öyle koyuyorum. Hani sırası falan yok açıkçası. Evet, güzel güzel harika mesajlar çıktı gerçekten. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki ben zorlukları, bir takım zorlanmaları, bir takım challenge'ları kabul ediyorum. En iyi öğrenme yöntemi çünkü diyor. Burada bunu söylüyor. Yukarıda da avcı diyor. Korkularınızın ve arzularınızın izini sürün. Demek ki bu challenge'lar sizin aslında korkularınız ve arzularınız. Yani sizi zorlayan durumlar bunlar. Demek ki neymiş? Bunların izini sürecekmişsiniz arkadaşlar. Öğrenmek için. Yani bunlara fokuslanmanız gerekiyor. Ne konuda? Challenge'lar. Sizi zorlayan konuların bunun olduğu, bunların olduğu vurgusu yapıldı. Şimdi burada humor diyor. Diyor ki hayatın hafif hafif alanına geç. Daha böyle esprili alanına geç diyor. Köklerinizi salın ve toprağa sağlam basın diye de uyarı geldi. Yani tamam eğlenceye vuracağım diye de eğlence de çıktı çünkü sizde gördük onu. Eğlenceye vuracağım diye de yani şimdi çok da havalarda uçmayın diyor. Çünkü yere çakılma ihtimaliniz var. Burada diyor ki kartımız, pusula kartımız Atabilgeliği. Köklerinizi salın, toprağa sağlam basın. Yani toprağa sağlam basarak eğlenin diyor en azından. Hani espri, hani hayatın hafif tarafını görmeye meyillisiniz ya, birazcık köklenip de öyle hani hafif tarafını görmeye bakın diyor. Burada kabulleniş var. Değiştiremeyeceğim şeyleri kabul ediyorum diye çok klasik bir cümle çıktı burada. Yanında da su muhafızı, duygularınızla bağ kurun diyor. Yani duygularını kabul et. Çünkü içindeki çocuk da çıktı. Yani bunları hiç böyle görmezlikten geliyor musun gibi bir haliniz var yay burçları. Duygularınızla bağ kurun ve kabullenin diyor bir takım duyguları. Zaten burada da onları kabullenmediğiniz için bakın size challenge yaratıyor. Burada önünüze çıkıyor hep. Burada önünüze çıkıyor hep. Burada da diyor ki korkularınızın ve arzularınızın izini sürün. Bakın en büyük duygularınızı hissettiğiniz korkular ve arzular olabilir mesela. Bunlarla bağ kurun, kabullenin ve challenge'ları hafiflikle kolayca atlatın diyor. Aşk konusunda da diyor ki hayattaki iyi şeyleri görmeye meyilliyim gibi bir özellik var burada. İyi şeyleri görmeye meyilliyim gibi. Yukarıda da koruma kalkanlarınızı indirin diyor. Öğrenmek için meyilliysen o zaman diyor. O da kalkanlarını önce bir indir diyor size arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Hani biraz savunmadasınız. Hani çok da açık değilsiniz aslında buna. Çünkü zaten burada duygularınızla bağ kurmanız gerekiyor öncelikle. Bir de yani korkularınız ve arzularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Bunların da yarattığı challenge'ların üstesinden geldikten sonra aşk konusunda belki de kalkanlarınızı indirebileceksiniz. Böyle de bir durum var. Worry sıkıntı dedi.
Yani sıkıntı konusunda da deri değiştirin dedi arkadaşlar. Demek ki bir artık eskisi gibi düşünmemeye, eskisi gibi olmamaya çalışma ve bu doğrultuda aksiyon alma zamanınız gelmiş. Hep eski eski eski, zaten burada da koruma kalkanı kalkanı kalkanı, işte duygulardan uzak, bir takım eğlence espri peşinde havalarda uçarak olmuyor diyor. Artık deriyi değiştir, bir köklerini sal diyor arkadaşlar. Sizin başlığınıza da bunu yazacağım herhalde. <laughs> Gerçi deriyi değiştir birine yazmıştım ama. Işık olun dedi. Bakın yani burada umudunuzu kaybetmeyin diyor. Bir takım kayıplar olabilir. Bu konuda ışık olun. Umudunuzu kaybetmeyin. Bilgelerinizi kullanın. Işık sizsiniz diyor arkadaşlar. Son olarak da melek mesajlarınıza bakıyorum. Bunlar çok önemli de işte çok şey insanlar çok derin düşünmüyor üzerinde. Melek kartımız nerede bizim? Burada herhalde. Mor melek kartlarımız. Evet. Bakalım melek kartlarından size nasıl bir mesaj gelecek? Biraz blokaj enerjileriniz var. Bunun lütfen bilincinde olun. Kartları karıştırırken bile belli yani. Yön değişikliği, yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimize açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sona giden yolundan ayrılma. Demek ki yön değiştirmekte herhangi bir sakınca yok. Yeter ki sen mutlu sonlara giden yolundan ayrılma diyor. Yani kendi öz yolundan ayrılma. Yön değişikliği yapmanda herhangi bir sakınca yok. Destekleniyorsun diyor arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir yay burçları. Kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Süper teşekkür vesaire var. YouTube hatırlat dediği için hatırlatıyorum. Tabii hatırlatmak da gerekiyor bence. Yani vermeyi bildiğimiz kadar istemeyi de bilmeliyiz diye düşünüyorum. Talep etmeyi vesaire vesaire. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.